Sürekli hayatını hiçe sayıyorsun. Bu artık gerçekten bana haksızlık Cihan.
Boran'ın kimliği kesinleşti. O artık resmen Boran Albora.
Tek başına Boran'ı
Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Boran hapse girdikten sonra neler yaşanacak? Demir, Boran'ı öldürecek mi? Boran ölerek diziye veda mı edecek? Cihan, Boran için hapse girdikten sonra neler yaşanacak? Kaya ve Zerrin olayında neler olacak? Kaya ve Zerrin'i bekleyen tehlikeli olaylar ne? Şahin ve Nare diziden ayrılıyor mu? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Uzak Şehir dizimizden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemiyor. Uzak Şehir dizimizin kırk bir. Son bölümü bittikten sonra dizimizin kırk iki. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere Boran'ın meydana gelerek her şeyi söylemesinden sonra Cihan'ın vurulacağını söylemiştik. Demir, Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra adamına onu öldürtmek isteyecek ama son anda Cihan kendisini feda edecek ve omzundan vurulacak. Cihan'a da zaten bir şey olmayacak. Ama o süreçten sonra askerlerin oraya gelmesiyle birlikte Demir, Boran'ı tutuklatacak ve Boran hapse girecek. Boran'ın hapse girmesiyle birlikte, Boran'ın hapishanede ölmemesi için Cihan bir kez daha kendisini feda edecek ve Boran'ın yanına hapse girecek. Hapishane sahnelerinde çok önemli olaylar yaşanacak. Çünkü Demir'in adamları Boran'ı öldürtmek isteyecek ama başarılı olamayacak. Bu süreçte Boran'ı koruyacak kişi yine Cihan olacak. Cihan ikinci sefer kendi canını feda edecek ama dizimizin yeni bölümlerinde çok kötü olaylar yaşanacak. Herkes Boran'ın kötü yüzünü görecek. Boran hapse girecek ama hapishaneden çıkacak.
Boran tutuksuz yargılanacak.
Boran'ın suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Baybars'ı öldüren kişinin aslında Boran olmadığı gerçeği ortaya çıkacak. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Boran serbest kalacak. Boran hapishaneden çıktıktan sonra ilk işi yine Alya'yı almak olacak. Çünkü artık yaşadığı ve kimliğinin olduğu ortaya çıktı. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Boran Alya'yı Cihan'ın elinden almak isteyecek ve Cihan'ın yaptığı onca fedakarlığa rağmen, Boran'ın yapacağı kötülükler izleyicileri çok sinirlendirecek. Son bölümlerde en sevilmeyen karakter Boran oldu. Boran, yaptığı kötülüklerle dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Son zamanlarda yaşanılan kötü olaylardan sonra, Nare Şahin'e gitmek istediğini söyleyecek. Şahin ise bu olaya ilk başlarda tepki gösterse de Şahin de gitmek isteyecek. Ama ne Nare ne de Şahin kesinlikle Mardin'den gitmeyecekler. Nare ve Şahin için de beklenilmeyecek şekilde farklı olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Nare'nin de hamile olduğu ortaya çıkacak.
Ama bir sonraki bölümlerde Ecmel'in yapacağı kötülüklerden sonra Nare'nin başına çok kötü olaylar gelecek ve Nare kaçırılma noktasına kadar gelecek. Şahin ise sevdiklerini korumak için büyük bir mücadele verecek. Artık yeni bölümlerde Şahin'in Cihan'ın yanında olduğunu gördük ve bir numaralı düşmanları ise Demir, Boran ve Ecmel olacak. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde Kaya ve Zerrin için de çok kötü olaylar yaşanacak. Zerrin kaçak ve gizli bir şekilde yaşamaya devam edecek. İpek ise Kaya ve Zerrin'in yaşadığı evi görecek. Bu olayı ilk başlarda Demir'e söylemek istemeyecek ama içindeki öfkeden dolayı hem Kaya'nın hem de Zerrin'in zarar görmesi için Demir'e bu gerçekleri söyleyecek. Cihan hapishanedeyken Demir, Kaya ve Zerrin'in kaldığı eve baskın yapacak. Kaya ve Zerrin'i koruyacak kişi ise Şahin olacak. Şahin son anda yetişecek ve Demir'e engel olacak. Demir'in yapacaklarından sonra Kaya ve Zerrin için çok kötü olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Kaya'nın vurulacağını ve Kaya'yı vuracak kişinin de Demir olacağını söylemiştik. Şimdi yeni bölümlerde Demir, Kaya ve Zerrin'in kaldığı eve baskın yapacak ve bu baskından sonra Kaya vurulacak. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde Alya Boran'ın yapacaklarından sonra çok zor günler geçirecek ve çok kötü durumlara düşecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Alya için çok güçlü bir karakter diziye dahil olacak. Alya'nın babası yeni bölümde dizimize giriş yapacak. Geçtiğimiz sezon Alya'nın annesi Fikriye diziye dahil olmuştu ve kısa bir süreliğine dizide olmasına rağmen adından söz ettirmişti. Şimdi Alya'nın babası çok güçlü ve çok zengin bir karakter olarak diziye dahil olacak ve tüm dengeleri altüst edecek. Kızını ve torununu korumak için büyük bir mücadele verecek. Bu süreçte düşmanları ise Boran ve Ecmel olacak. Boran karakterinin yeni bölümlerde Demir tarafından öldürüleceği ve diziye veda edeceği yönünde paylaşımlar yapılmış. Boran'ın uyanmasıyla birlikte dizinin reytingleri son bölümde çok düşmüştü. Benzer bir durumun yaşanmaması için ve izleyicilerin tepkileri göz önüne alınarak Boran karakterinin diziden çıkartılacağı yönünde haberler yapılıyor. Şimdilik bu haberler kesin olarak doğru değildir. Boran karakteri sezon sonuna kadar dizimizde olmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.